Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bugünkü konumuz sporda yapılan büyük hatalar, yani büyük yanlışlar. Tabii e, bunların uzun vadede de ciddi anlamda insan e, sağlığını etkileyecek, yani insanın ömrünün e, belki sonuna kadar yani bu sıkıntıları, acıları e, çekebilecek e, bazı hareketlerden size bahsedeceğim. E, kesinlikle yapılmamasını tavsiye ettiğim, yani e, tecrübelerime dayanarak e, bunları size aktaracağım. Şimdi ben e, öncelikle şöyle izah edeyim ki yani bunları yazmadım, çizmedim. E, bir işte bir proje, program da yapmadım bununla alakalı. Tamamen doğaçlama konuşuyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar e, çok fazla da yani dalları bulandırmayacağım. Öyle söyleyeyim size. Şimdi e, ben bin dokuz yüz doksan beş yılında bu spora ilk başladığım zaman ilk iki sene bir defa e, bacak idmanı yapmadım. Tabii üst vücudum gelişti, alt bacaklarım epeyce bir zayıf kalmıştı. Daha sonra doksan yedi yılında ben bacak idmanına başladım. Ve çok da azimli çalışıyordum. E, atıyorum mesela işte üst vücudumu haftada iki gün çalışırken bacaklarımı haftada üç gün e, çalıştırıyordum. Tabii e, kısa zamanda öyle söyleyeyim, yani bir sene içinde bacaklarım gayet güzel performans sergiledi. Güzel gelişmeler elde ettim. Ve e, öyle bir zamana geldi ki yani bacaklarım üst vücudumdan bile daha iyi e, zamana geldiği dönemler oldu. Zaten bu videolarımda, fotoğraflarımda da var. Öyle yani size aktarabilirim. Fakat e, tabii e, şöyle ki e, yapmış olduğum e, squat, yani işte diyorlar ki bacak e, hareketlerinin işte en iyisi ve bacağı en iyi geliştiren e, bir hareket. Tamam, e, bu doğru olabilir. Yani ben bu konuda bir e, iddia öne sürmeyeceğim. Fakat yap, yapılmış olan e, bu squat hareketleri bele olağanüstü bir şekilde bası yapıyor. Yani siz bu hareketlere başladığınız zaman e, bir anda bu bel fıtığı ortaya çıkmıyor. Zaman içerisinde, yani yıllar içerisinde bu bir stres oluşturup birikip birikip e, bir şekilde orada bir patlak veriyor.
Özellikle de işte L beş dedikleri bu disk, L beş, L dört en çok fıtığın baş gösterdiği noktalar. Burada fıtık çıktığı zaman ve sinire bası yaptığı zaman e, yani tabiri caizse yarı felçli gibi artık bir hayatınız oluyor. Tabii bu devamlı değil de ara ara e, fıtık nüksediyor. Ve e, fıtığın da tabii ameliyatı yani çoğunuz belki biliyordur, önerilmiyor. Tekrarladığı, tekerrür ettiği filan e, öne sürülüyor. Bu da e, tabii araştırmalarımız doğrultusunda doğru bir bilgi. Fakat tabii şu anda tıp gelişti. E, bunun daha farklı kapalı işte ameliyatları filan var. E, daha farklı tedavileri var. E, bunlara başvurulabiliyor. Tabii bu ayrı bir mevzu, ayrı bir konu. Yani bu konuya girmeyeceğim. E, bunun olmaması için ne yapılması gerekir? O konudan bahsedeceğim size. Şimdi e, arkadaşlar ilk etapta birincisi squat hareketi ve ikincisi de deadlift dedikleri, belki bazı insanların yaptığı ama hangi bölgeyi dahi çalıştırdığını bilmediği bir hareket, deadlift denilen bir hareket. Sanki bel fıtığı, hani beli sakatlamak için e, icat edilmiş, çıkarılmış bir hareket gibi ben algılıyorum. E, şimdi benim gitmiş olduğum e, salona bir sürü tabii arkadaş gelip gidiyor. Ben e, yaklaşık işte bir sene önce, belki bir buçuk sene önce salonda idman yaparken iki üç tane genç böyle işte ya lise son ya üniversite başlarında böyle gencecik e, delikanlı arkadaşlar orada salona geliyor, sanki usulü deadliftçi yapmak için geliyor ve e, çok da aşırı kilolar takıyorlar. Ben görüyorum, izliyorum filan böyle. Adam hazırlanıyor, kemerini takıyor işte böyle bir konsantre oluyor. İşte atıyorum yüz kilo artık ne kadar takıyorsa e, böyle bir kere basıyor işte falan filan, kendini zorluyor, bağırıyor orada filan. E, artık ne oluyorsa yani kendini mi tatmin ediyor, ne yapmaya çalışıyor onu da bilmiyorum. Ve ben sordum yani bu dedim deadlift dedim yani nereye çalıştırıyor kardeşim dedim yani e, bir bilgin var mı dedim. Abi sırtı dedi bana. Sırt, peki sırtın hangi bölgesi filan diyorum. İşte rastgele bir yer gösteriyor filan. Hani ben dedim ki yani bu bel kısmını e, çalıştırdığı filan söyleniyor yani o şekilde ben bilgim var diyorum. Yani işin aslı e, o bile nereye çalıştırdığını bilmiyor. O kadar kiloya girmesine rağmen, o kadar idman yapmasına rağmen E, hangi bölgeyi çalıştırdığı dahi bilmiyor. Şimdi arkadaşlar ilk etapta tekrar bir squat'a geri dönelim. Şimdi squat hareketi, e, ben işte videonun bazı bölge yerlerine o hareketin fotoğraflarını da koyacağım. Daha iyi işte anlaşılması için. Squat hareketinin alternatifleri var. Yani illa squat yapmak zorunda değilsiniz. Ki oldu ki illa ben yapacağım diyenler için de muhakkak kemer takılması şart. E, squat hareketinin alternatifi mesela e, ek squat var. İşte makinede sırtın, sırtınızı yaslayarak. E, veya işte leg e, squat var. Yine işte yatay pozisyonda. Ve e, farklı makinede yap- yapacağınız bazı, bazı e, bacak hareketleri var. Yani bunları e, deneyebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Yani squat şart değil. E, squat'a ben karşıyım. Squat ve deadlift, öyle söyleyeyim. Yani işin aslında beli zorlayacak, beli sakatlayacak bütün hareketlere karşı e, ben e, yani bunların yapılması tavsiye etmiyorum ve karşıyım, öyle söyleyeyim. E, bu deadlift'e gelecek olursa, olursak da deadlift'in de alternatifleri var. Mesela bunların da makineleri var. Makinede e, yapabilirsiniz. Yani o belin o yani şimdi bütün vücut mükemmel oldu. Dört dörtlük oldu. Omuzlar, göğüsler, kollar, bacaklar da. Şimdi deadlift'e mi kaldı işte? Yani o belin o e, alt kısmındaki o işte e, ne diyorlar ona yani bilmiyorum da o e, kasa mı kaldı? Yani her şey. Yani ben bunu da anlayamıyorum. Tabii siz benim demek istediğimi anlıyorsunuzdur. E, demek istediğim arkadaşlar, yani bu şekilde e, yani ben size e, bilgim dahilinde, yaşadığım tecrübeler dahilinde bunu size aktarmak istiyorum. Fakat tabii e, bu videoyu izleyen ve ileride izle, izleyecek olup da e, bu benim e, işte fikrime, sözüme e, katılacak arkadaşların sayısı belki çok azdır. Onun da ben farkındayım. Ne demişler? Atalarımız e, bir musibet bin e, nasihata bedeldir. Yani ben burada e, saatlerce de video yapsam bunun e, bir faydası olmayacak. E, bunu insan yaşaması lazım. Yani bel fıtığı olacak ki beni burada anlayabilsin ne demek istediğimi. Ve ben e, bel fıtığı e, yaşamış ve bel fıtığı olan bir insan olaraktan size bunu aktarıyorum. E, umarım anlamışsınızdır. E, kesinlikle e, yapmayın. Bacak, yani tamam squat e, hareketi bacakları ger- gerçekten güzel geliştiriyor ama yani e, bu bir e, son çare değil ki. Hani son e, çare değil, zaten sağlıktan ön, önemli bir şey değil. Ki kaldı ki bunun alternatifleri az önce de saydığım gibi birçok bunun makinesi var. Artık e, yıllar geçtikçe daha konforlu, yani insan e, omurgasına, sağlığına e, fazla etki etmeyecek, bası göstermeyecek e, işte makineler var. Bir de ben e, şunu da size aktarmak istiyorum. Şimdi bazı profesyonel e, sporcuların, yani vücutçuların, bu sporla uğraşan kişilerin idmanlarını bir takip edin. Şimdi adamlar spor salonlarında, zaten onların spor salonu Amerika'da böyle hangar gibi bir yer, böyle kocaman işte hangar gibi bir yer ve devasa işte bir metrekare alanda bir sürü makineler var. Yani bir işte ek squat makinesinden belki üç dört tane, dört beş tane var. Adamlar o şekilde bir yerde idman yapıyorlar ve esas konu şu ki kesinlikle bel kemerini takıyorlar ve yapmış olduğu makineler çok konforlu, çok rahat makineler, tamamen adeleye e, odaklı makineler ve e, omurgaya baskı, bası uygulamayan makineler ve kullanmış olduğu kilolar da çok hafif kilolar. Tekrar sayısını çoğaltıp da yapıyorlar ki kendilerini sakatlamasınlar. Çünkü sakatlık ciddi bir iştir. E, yani sizin belki işte bir iki sene yarışmaya girememize mal olabilir. Yani bir şampiyonluğu, bir dünya şampiyonluğunu kaza-, kazanamamıza neden olabilir. Tabii bunlar da bu, e, bunun farkında olduğu için çok dikkatli çalışıyorlar ki e, yani demek istediğim e, illa da işte ağır kilo yapıp e, riskli hareketlere girmek yani şart değil. Yine son olarak size bir örnek vermek istiyorum. E, sekiz defa mister Olympia, yani dünyanın en iyi yarışmasını, en büyük yarışmasını kazanan e, Ronnie Coleman şu anda e, zamanında yapmış olduğu işte makinenin dışında squat, e, deliler gibi kilo takıp ve deliler gibi e, ağır kilolarla idman e, yaptıktan sonra işte yıllar sonra maalesef üst üste ameliyatlar geçirip e, ve şu anda e, tekerlekli sandalyeye kendisi mahkum oldu. Bu üzücü bir şey tabii, yani hani bunu ben bir şey olarak e, hani ibretlik olarak değil de işte yani yapılmaması gereken bir şey olarak size aktarmak istiyorum. Yani kimsenin ben bu duruma düşmesini istemem şahsen. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.